Merhaba, bu yolculukta bize katıldığın için teşekkürler. Bugün seninle Panait Istrati'nin Akdeniz kitabının derinliklerine dalıyoruz.
Evet, elimizdeki kaynak doğrudan Istrati'nin kendi anlatımı. Adrian Zografi adında genç bir adamın hikayesi. 6 yıl süren bir macera.
Aynen, amacımız da bu metne hani sadece olay örgüsü olarak değil, daha çok Adrian'ın iç dünyasıyla, o arayışıyla birlikte sana aktarmak. Romanya'dan kaçışıyla başlıyor her şey.
Hı. Sonra Mısır, Lübnan, Suriye, hatta Aynaros. Bayağı geniş bir coğrafya. Ve tabii unutulmaz karakterler var. Musa, Sara, Klein, Mihail.
Kesinlikle. Bu karakterler üzerinden dostluk, ihanet, idealizm, hayal kırıklığı gibi temaları da göreceğiz. Adrian sadece yerleri değil aslında kendini de keşfediyor bir bakıma.
Çok doğru. O zaman başlayalım istersen. 1906 kışı, Köstence.
Tamamdır. Adrian Köstence'den bir vapura biniyor. İstikamet İskenderiye. Nasıl bir ruh halinde o sırada?
22 yaşında, cebinde 5 kuruş yok, pasaport desen o da yok, bir çamaşırcı oğlu. Ama içinde müthiş bir meçhule özlem var. Yani İbrail'deki o tek düze hayattan fena halde sıkılmış.
Kaçıyor yani aslında.
Aynen öyle. Bir kaçış, bir başkaldırı bu. Gemi yolculuğu bile zorlu. Güvertede kalıyor, soğuk, poyraz, zengin yolcularla arasında dağlar kadar fark var. Bu bile başlı başına bir ders onun için.
Ve işte tam bu noktada gemide biriyle tanışıyor, Musa.
Evet, Musa, yani Moritz Feldman. 60'larında Yahudi bir badanacı ama sıradan biri değil. Duygusal, zeki, hatta opera aryaları söylüyor falan.
Onun da bir amacı var galiba İskenderiye'ye gitmek için.
Olmaz mı? Kızı Sara'yı bulacak. Sözde İskenderiye'de güzel bir barı varmış kızının, onu kötü yoldan kurtarmak istiyor. Tabii bu Musa'nın kendi kurduğu bir hayal aslında.
İki hayalperest, aynı gemide yani. Biri bilinmeze gidiyor, diğeri kurduğu bir hayalin peşinden.
Kesinlikle. Musa o umut ve hayal kırıklığı temasını hemen başlatan bir karakter. Çok naif bir iyimserliği var. Adrian da bu yaşlı adamın direncinden, o duygusallığından etkileniyor. Aralarında hemen bir bağ kuruluyor.
Parasızlık da birleştiriyor tabii onları.
Tabii, ikisi de meteliksiz. Akdeniz'den bir umutları var. Bu yoldaşlık, Adrien'in sonraki ilişkilerinin de bir tür ön gösterimi gibi aslında.
Sonra İstanbul'a uğruyorlar, kısa bir mola.
Hı. Pasaport yok ya, bir tayfa kasketiyle gizlice iniyor şehre. Biraz turist gibi geziyor, Ayasofya'yı görüyor, kebap yiyor, rakı içiyor.
Nargil denemesi de var galiba, pek iyi sonuçlanmıyor.
Evet, midesi bulanıyor fena halde. Turistlerle de biraz dalga geçiyor hatta. Ama asıl önemli olan burada Akdeniz iklimi ve insanı üzerine yaptığı gözlem.
Neydi o gözlem?
Şey diyor, kuzeyin o kemiklere işleyen soğuğu burada yok. İnsanı zehirleyen iki yılandan biri eksik diyor.
İnsanlar belki yoksul ama sanki daha mutlular, daha az dertleri var gibi. Güneşe, denize bir bağımlılık var.
Bu ona çekici geliyor yani kuzeydeki o kasvetten sonra.
Aynen. O yerleşik hayatın boğuculuğundan sonra buradaki belirsizlik bile bir özgürlük gibi. Yoksulluk bile daha katlanılır sanki. Bu, onun Akdeniz'de ilk gerçek teması.
Ve sonra ver elini İskenderiye. Mısır'ın harikulade olduğunu düşünüyor başta ama
Büyük bir hayal kırıklığı onu bekliyor. İlk darbe diyelim Sara'nın o meşhur güzel barı.
yok muymuş?
Yokmuş. Sadece yaşlı bir kadınla karşılaşıyorlar önce. Sonra Bayan Adel diye biri çıkıyor, Sara'nın borçlarından, Titl adında ipsiz sapsız sevgilisinden bahsediyor.
Eyvah! Sarayı bulduklarında durum ne peki?
Tam bir yıkım. Kız hasta yatağında, perişan bir halde. Musa için korkunç bir an. Bütün hayalleri yıkılıyor. Ama ilginçtir, kızına karşı çok katı davranıyor o anda. Sarılamıyor bile.
Çok ağır bir yüzleşme tabii. Musa'nın trajedisi burada başlıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. İdealize ettiği her şeyin nasıl pamuk ipliğine bağlı olduğunu görüyor. Ve şanssızlıklar devam ediyor.
Neydi o? Badana işi mi?
Evet, otel sahibinden bir badana işi alıyorlar. Ama bir İngiliz Yahudisi tarafından fena halde dolandırılıyorlar. Tam dibe vurmuşken...
Yeni bir umut beliriyor galiba, Titl ve planları.
Aynen, Sara'nın sevgilisi Titl, Hartum'da bar açma planıyla çıka geliyor. Yanında da bir sermayedar getiriyor, Falcone.
Bu Falcone nasıl bir tip?
Çok ilginç bir karakter. Ramleh diye bir yere gezmeye gidiyorlar, palmiyeler, köşkler falan. Falcone orada kendi felsefesini açıklıyor. Çalışmak mı? İstidat mı? Hiç sanmıyorum diyor.
Yani önemli olan başka bir şey mi ona göre?
Tam olarak öyle. Kurnazlık, şans, kolay yoldan para kazanma, o dönem Mısır'daki o havayı çok iyi yansıtıyor Falcone. Herkesin büyük projeleri var ama çoğu boş. Adrian'ın idealizmiyle bu materyalist kafa fena halde çatışıyor tabii.
Bu atmosferden sonra Kahire'ye geçiyorlar. Kahire farklı mı İskenderiye'den?
Biraz daha farklı, evet. Daha az Avrupa'yı, daha çok Arap havası var. Piramitler, Sphinx. Adrian etkileniyor tabii bunlardan ama bir yandan da Mısır'daki çalışma hayatının gerçekleriyle yüzleşiyor yine.
Nasıl yani? İş buluyor mu orada?
Buluyor. Bay Wirth adında dürüst bir Almanın yanında işe giriyor ama genel olarak bir yavaşlık, bir işten kaytarma hali gözlemliyor. Çalışma ahlakı biraz farklı.
Ama Kahire'de asıl önemli olay başka bir karşılaşma sanırım.
Evet. Eski dostu Mihail'le tekrar karşılaşıyor. İşte bu İskenderiye'deki hayal kırıklıklarının bir başka, belki daha da acı bir versiyonu.
Neden? Mihail'in durumu kötü mü?
Çok kötü.
Mihail zeki, yetenekli, idealleri olan biri ama vereme yakalanmış, tükenmiş durumda ve onun da bir kurtuluş planı var.
Nedir o plan?
Zengin, yaşlı bir Katolik kadınla evlenip mirasına konmak. Bir milyoncuk sterlin diyor hatta, tek şart din değiştirmesi gerekiyor.
Vay be! Ama bu parayla ne yapmayı düşünüyor?
İşte işin trajikomik yanı o. Bu parayla sanatçılar için bir yurt kurma hayali var. Yine o çatışma, yüce idealler ve o ideallere ulaşmak için girilen ahlaken sorgulanabilir yollar. Mihail, Adrien'in bir yansıması gibi ama daha çaresiz, daha köşeye sıkışmış.
Adrian yine de Kahire'de bir düzen kurmaya çalışıyor mu?
Çalışıyor. Goldenberg'in lokantası var, orada full yiyor, katedral nargile dediği bir nargile içiyor, pazar günleri Muski'ye, Mokatan'a eşekle gezmeye gidiyor. Hatta ilginç bir iş de buluyor.
Neymiş o?
Melaçrino tütünleri için el ilanı dağıtıyor. Bu iş sayesinde serbest orospular dediği kadınlarla tanışıyor ve onlarla ilginç bir dostluk kuruyor. Mektuplarını taşıyor, dertlerini dinliyor.
Bu onun karakterini gösteriyor aslında, değil mi? Önyargısız yaklaşımı.
Kesinlikle. Toplumun dışladığı insanlarda bile bir hikaye, bir insaniyet bulabiliyor. Ama bu arada Sara ve Tidil'in durumu daha da kötüleşiyor. Parasızlık, Tidil'in tembelliği, Sara'nın da kafayı otomatik bara taktığı bir dönem.
Sonra ne oluyor peki?
Sonunda zengin bir Suriyeli bey buluyorlar ve onunla Beyrut'a gitme planları yapıyorlar. Mısır defteri böylece kapanıyor Adrian için. Hem sefaleti hem de hayatın acayip renklerini gördüğü bir dönem.
Ve rota Lübnan'a çevriliyor. Port Said'de bir mola var önce.
Evet, orada bir İtalyandan iş alıyorlar kısa süreliğine. Adrian yine uzaklara gitme hayalleri kuruyor. Bir Hintli ateşçiyle tanışıp Bombay'a gitmek istiyor ama Musa engel oluyor. Port Said'in o kozmopolit havası da ilginç tabii.
Ama asıl olay Beyrut'ta başlıyor. Salomon Klein'la tanışmaları. Bu adam önemli galiba.
Hem de nasıl. Klein belki de tüm yolculuktaki en sarsıcı figür. Başta çok etkili biri gibi görünüyor, limanda her işi çözüyor, pasaport sorununu hallediyor, Gazir'de lüks bir evi, ailesi var.
Ama
Ama felsefesi tüyler ürpertici. Açıkça yapılan namussuzluğun gerçek namusluluk olduğunu savunuyor. Paranın tek tanrı olduğunu söylüyor ve bunu hiç çekinmeden hatta övünerek anlatıyor.
nasıl yani? Örnek veriyor mu?
Veriyor. Kendi ailesindeki kadınları, kız kardeşini, yeğenini, hatta karısını bile para için nasıl kullandığını, nasıl pazarladığını anlatıyor. İnanılır gibi değil.
Bu Adrian'ı nasıl etkiliyor? Şok olmuştur herhalde.
Hem de nasıl? Klein, Adrian'ın o idealist dünya görüşüne indirilmiş en ağır darbelerden biri. Paranın her şeyi, ahlakı, dini, insani değerleri nasıl anlamsızlaştırdığını görüyor. Musa ile Klein arasındaki gerilim de tabii ki tırmanıyor.
Neden? Sadece para yüzünden mi?
Para da var tabii ama daha çok dünya görüşleri çarpışıyor. Musa eski toprak, dürüst bir zanaatkar. Klein ise modern dünyanın acımasız, materyalist yüzü.
Malzeme fiyatları yüzünden kavga ediyorlar. Klein'ın Yahudiliğini gizlemesi üzerine tartışıyorlar.
Sonunda hesaplaşma nasıl oluyor?
Klein işi bitirince yemekler, şaraplar, ıvır zıvır derken tüm masrafları düşüyor ve ellerine komik, yani gerçekten komik bir para kalıyor. Musa çıldırıyor tabii. Klein'e ağza alınmayacak hakaretler ediyor. Bu sadece bir para meselesi değil, iki dünyanın savaşı gibi.
Tam bu gerilimli ortamda Sara ve Titel de çıka geliyor Gazire.
Evet ve hemen ardından Titel hırsızlık suçlamasıyla tutuklanıyor.
Burada Klein'ın parmağı olabilir mi sence?
Çok kuvvetli bir ihtimal. Klein tam bir manipülatör. Titel'i aradan çıkarıp Sara'yı kendine bağlamak istemiş olabilir. Nitekim öyle de oluyor.
Nasıl yani? Sara ne yapıyor?
Çaresiz kalan Sara yardım istemek için Klein'a gidiyor ve onunla birlikte Beyrut'a gitmeyi kabul ediyor. Bu hem babası Musa için hem de Adrien için büyük bir ihanet.
Korkunç bir durum. Peki Musa ne oluyor?
Musa kızı tarafından, yani Sara'nın organizasyonuyla adeta bir sürgün gibi Romanya'ya geri gönderiliyor. Adrien'le vedalaşmaları çok hüzünlü, çok dokunaklı. Lübnan macerası Adrien için insan doğasının en karanlık yüzüyle tanıştığı, dostluğun nasıl kolayca ihanete dönebildiğini gördüğü çok acı bir ders oluyor.
Bu ağır darbeden sonra Adrien tek başına Şam'a gidiyor. Nasıl bir ruh halinde?
Çok yalnız hissediyor kendini. Şam ona kasvetli geliyor başta ama orada Simon Herdan adında biriyle tanışıyor. Şişman, neşeli, göbekli bir Roman Yahudisi tenekeci. Eski bir dünya gezgini avare. O biraz neşesini yerine getiriyor.
İş bulabiliyor mu peki?
Herdan sayesinde buluyor. Hatta ressam olarak tanınıyor orada. Ama Şam'daki asıl olay o meşhur Hamlet krizi.
Neydi o kriz? Unutmuşum.
Bir kahvede sohbet ederken laf dönüp dolaşıp Hamlet'e geliyor. Ama Adrien bir türlü yazarın adını hatırlayamıyor. Shakespeare yani. Bu onda inanılmaz bir takıntı haline geliyor. Günlerce bunu düşünüyor.
Sadece bir unutkanlık değil mi bu? Neden bu kadar takılıyor?
Çünkü daha kötüsü var. Şam'daki aydın geçinenlere soruyor. Eczacı, mühendis, doktor, postane müdürü kimse bilmiyor. Bu Adrien için büyük bir şok.
Yani entelektüel bir hayal kırıklığı mı yaşıyor?
Tam olarak o. Doğuya dair, hani o kadim bilgeliğe dair belki beklentileri vardı ama karşılaştığı şey büyük bir ilgisizlik ve cehalet oluyor. Türk postanesindeki o işlevsiz mektup kutusu bile bu genel çürümüşlüğü simgeliyor sanki onun gözünde. Bilgiye aç ama bir duvara tosluyor.
Sonunda buluyor mu cevabı?
Buluyor.
Göz bağcı Moldova Verde diye biriyle tanışıyor tesadüfen. O söylüyor Shakespeare'in adını. Bu rahatlamayla birlikte Şam'dan ayrılıyor zaten. Bu olay onun aradığını sadece madden değil manen de bulamadığını gösteriyor.
Dönüş yolunda bir de Aynaroz'a uğruyor. Oraya neden gidiyor?
Mihail daha önce oradan bahsetmişti. Manastır hayatından şikayet etmişti bir mektubunda. Merak ediyor sanırım. Orada da ilginç biriyle tanışıyor. Keşiş Sylvester.
Nasıl biri bu keşiş?
Çok sıra dışı, genç bir Roman, şiir okuyor, şampanya içiyor, felsefeden konuşuyor. Hani o bildiğimiz keşiş tipine hiç uymuyor. Adrian başta çok etkileniyor. Ebedi hayat, tanrı, dua üzerine derin sohbetler yapıyorlar.
Ama orada da bir sorun çıkıyor galiba. İstanbul'da.
Evet. İstanbul'a birlikte dönüyorlar ve Silvestre, Adrian'ı otelde kendi odasına davet ediyor. Orada yaşanan rahatsız edici bir olay, yani keşişin ona farklı bir ilgisi olduğunu fark etmesi ve Adrian'ın ona tokat atmasıyla sonuçlanıyor.
Yine bir hayal kırıklığı yani. Manevi dünyanın bile kusurları var.
Aynen öyle. İdealize ettiği bir figür daha çöküyor gözünde. Aynaroz deneyimi de böylece ekşi bir tatla bitiyor.
Ve sonunda 6 yıl sonra Romanya'ya dönüyor. İbrail yakınlarındaki Tuzlu Göl'e. Burası nasıl bir yer?
Tuzlu Göl, eskiden bataklık olan ama zamanla şifalı çamuruyla ünlenip turistik bir yere dönüşen bir mekan. Oteli, parkı, gazinosu, askeri mızgakası falan var. Adrian ve Mihail 1908 yazında buradaki Bobesco Oteli'nde çalışıyorlar.
Akdeniz'deki deneyimlerden sonra burası daha sakin mi geliyor?
Pek sayılmaz. Aslında Akdeniz'de gördüğü insanlık hallerinin bir minyatürü gibi burası da. Otel sahipleri Bobesco çifti mesela, inanılmaz cimriler. Paslı çivileri bile toplatıyorlar, peynir için pazarlık ediyorlar.
Başka neler oluyor otelde?
Sosyal hayat oldukça hareketli. Askeri mızıka erleriyle hizmetçi kızlar arasında sürekli bir aşk trafiği var, bu da kaosa neden oluyor. Sonra Doktor Samuel Bastatiki diye kartal lakaplı dominant bir figür geliyor, ortalığı biraz düzene sokuyor.
Adrian'ın buradaki rolü ne?
Adrian yine gözlemci konumunda. Zengin müşterilerle ilişkiler kuruyor, onların ikiyüzlülüklerini görüyor, hatta bazen yasak aşklara aracılık bile ediyor. Nicolescu ve Dimitriou vakası gibi.
Ama trajedilerde yaşanıyor sanırım.
Hem de korkunç trajediler. Bay Dimitriou otelde dinamit patlatıyor. Madmazel Marjan Doktor Bastaki'yi vuruyor. Bayan Elinutsa Onrebiano ise feci bir tren kazasında ölüyor. Yani sefahat, küçük hesaplar ve ani trajediler burada da iç içe. İnsan doğasının o çelişkili, karanlık yüzü burada da karşına çıkıyor.
Tüm bunlar olurken en yakın arkadaşı Mihail'in durumu nasıl?
Mihail'in hastalığı, yani verem, giderek ilerliyor maalesef. Bu, Adrian için çok ağır bir yük.
Bir yandan annesi evlenmesi için baskı yapıyor, Adrian ise yazar olma hayalleri kuruyor. Annesiyle arası gergin.
Mihail'le vedalaşmaları nasıl oluyor?
Çok hüzünlü. Ağustos 1909'da Mihail İbrail'den ayrılıyor, son konuşmaları, vedalaşmaları. Mihail Odessa'dan yazacağına söz veriyor ama.
Ama o mektup hiç gelmiyor.
Hiç gelmiyor. Adrian uzun süre bekliyor ama sonunda acı gerçeği kabullenmek zorunda kalıyor. Mihail Karadeniz'de intihar etmiş. Bu kayıp Adrian'da müthiş bir boşluk yaratıyor. Dünya sanki yeniden yabancılaşıyor onun için.
Mihail onun için çok önemliydi, değil mi?
Çok, belki de onu gerçekten anlayan, aynı idealleri paylaştığı tek kişiydi. Onun kaybı Adrien'in kendi yolculuğunun anlamını da sorgulamasına yol açıyor.
Mihail'den sonra ne yapıyor?
Bir süre Sosyalist Parti ile ilişkisi oluyor, hatta 1909'da bir sokak kavgasında hapse bile giriyor. Orada Kosti Aloman diye biriyle dost oluyor ama fikir ayrılıkları yaşıyorlar. Dostluk mu, görel mi, ikilemi?
Ve Aloman'dan bir eleştiri geliyor sanırım Akdeniz maceralarıyla ilgili.
Evet, bu çok kritik bir an. Alman'ın Adrian'ın 6 yıllık serüvenini oldukça sert bir dille eleştiriyor, anlamsız buluyor. Musa gibi insan artıklarıyla, Sara gibi kadınlarla, Klein gibi tiplerle vakit kaybettiğini söylüyor.
Bu eleştiri mi Paris kararını tetikliyor?
Büyük ölçüde evet, Alman'ın verdiği sözler bir ayna tutuyor sanki Adrian'ı. Kendi içinde de belki bu yolculuğun artık tamamlandığını, başka bir yöne gitmesi gerektiğini hissediyor. Akdeniz'den ve Doğu'dan öğrendikleriyle iyi kötü ne varsa yüzleşip yeni bir sayfa açmak istiyor. Ve 1913 kışında Paris'e gitmeye karar veriyor. Akdeniz defteri böylece kapanıyor.
Peki bu 6 yıllık inişli çıkışlı, macera dolu serüvenin sonunda Adrian nasıl birine dönüştü sence? Paris'e giderken ne taşıyordu yanında?
İşte bu milyon dolarlık soru değil mi? Şey kesin, yola çıkan o naif, o biraz romantik, idealist genç adam değil artık. Hayatın sert yüzünü gördü, insanın ne kadar karmaşık olabileceğini yaşadı, ideallerin ne kadar kolay kırılabileceğini öğrendi.
Yani daha mı karamsar oldu?
Belki biraz daha yorgun, evet, belki biraz daha sinikleşmiş olabilir. Ama aynı zamanda çok daha bilen, daha tecrübeli biri. Derin dostlukların sıcaklığını da tattı, ihanetin buz gibi soğukluğunu da. Yanında hayal kırıklıklarını taşıyor ama bence o ilk baştaki meçhule duyduğu özlemi, o arayışı da hala içinde bir yerlerde taşıyor. Ve tabii belki de yazarlık potansiyelini.
O zaman son bir düşünceyle kapatalım istersen, sana soralım dinleyicimize. İnsanın bu anlam arayışı, kendi doğru yolunu bulma çabası bir yerde biter mi gerçekten? Yoksa Adrian'ın hikayesinde gördüğümüz gibi düşe kalka, hayal kırıklıklarıyla, yeni umutlarla devam eden bu arayışın kendisi midir asıl yolculuk?
Çok güzel bir soru. Bence de öyle. Belki de varılacak net bir durak yok.
Adrian'ın hikayesi hepimizin içindeki o huzursuz ruhun, o bitmeyen arayışın bir yansıması aslında. Kendi kişisel keşif yolculuğumuzda ne bulduğumuz, ne öğrendiğimiz ve bunlarla ne yaptığımız. Asıl mesele bu galiba. Yolun kendisi yani.
Bu derinlemesine ve keyifli sohbet için çok teşekkürler. Bize katıldığın için sana da çok teşekkür ediyoruz sevgili dinleyici. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal.